Merhabalar. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Tekrardan biz. <laughs> Bugünkü konumuz etiketleme ile alakalı. Ön yargı değil ama etiketleme, değil mi? Çocuklara geri dönelim tekrardan. Bu etiketleme olayı ne? Tam olarak neyi kastediyoruz? Hani her yerde var da içeriği ne? Ben hiçbir şey söylemeden hemen sorayım. Hani bir tanımı var mı?
Var. Hepimiz hani belli kişisel özelliklerimiz var bizim, değil mi?
Elizi gibi.
Ha, yani belli sıfatlarla belli insanları tanımlarız.
Evet.
Ancak bu çocuklukta yine <chuckles> hani resmen şey gibi defterin üstüne etiket yapıştırıp ismimizi yazardık ya, işte daha çok ebeveynler, sonra okul öğretmenleri, arkadaşlar tarafından tanınır olmamız için bize bir şeyler yapıştırıyorlar.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani bizi tanımlıyorlar.
Hı.
İşte akıllı oğlum, ondan sonra uslu kızım, yaramaz çocuk, kötü çocuk, ondan sonra iyi çocuk. Bunların hepsi var. Başka ya çoğalt yani
Çok sinirli.
sinirli çocuk, ondan sonra işte benim kızım çok terbiyesiz, evet, pasaklı, dağınık, gibi gibi yani bizim
Terbiyesiz. Hı hı. Bunlar da pasaklı. Zeki de buna etiketlemeye dahil edelim mi? Hep hani negatif etiketlemek deyince hep negatif kelimeler aklımıza geliyor ya.
zeki. Yo, akıllı.
Aslında pozitif, mesela güzel kızım, yakışıklı oğlum, zeki çocuk falan, bunlar da aslında farkında olmadan o insanın üzerine iltifat ederken üzerine yüklediğin yükün farkına varmıyor karşı taraf.
Hı hı. Evet. Bir çeşit. Hı hı.
Şunu çok duyuyorum. Ya benim çocuğum zeki ama çalışmıyor.
Hı hı.
Ya bu kelime, ya bu cümleye ben bitiyorum. Zeki ama çalışmıyor. Şimdi bu ne tam olarak?
Çocuk çalışmayarak
Hı.
zeki olduğu etiketini kaybetmek istemiyor. O yüzden çalışmıyor. Çünkü eğer çalışır da başaramazsa
Hı. Aa, zeki değilmiş.
artık zeki değil.
<laughs> Evet.
Yani bu çocuk için güzel bir etiket.
Hı hı.
Genç için, çocuk için hepimiz severiz güzel etiketleri.
Evet. Hı hı.
Ama çalışıp da başaramazsa ne olacak?
Hı.
Kafası çok çalışmayan etiketine sahip çıkmak zorunda kalacak. Bu riski göze alamadığı için de çalışmıyor çocuk. Daha ne yapsın?
Evet.
Yani. Büyüyünce peki ne tür handikaplarla karşılaşıyorsunuz? Yani mesela küçükken size verilen bir takım etiketler var. Ayşe çok çalışkan, akıllı, öğretmenlerin sözünden çıkmayan bir öğrenci.
Hı hı.
Bu etiketle büyümüş Ayşe, ergenliğe girmiş. Orada hormonlar böyle bir işin içine giriyor ve Ayşe hiç yapmayacağı bir şey yapıyor. Bir çocuktan hoşlanmaya başlıyor. Bak Allah'ın işine ve derslerini boşluyor birazcık. Gönül işi normal bu süreçte. Burada hani bu şekilde bu kadar büyük bir sorumluluktan nasıl kurtarabilir kişi kendini? Ergenlikteyken hani kurtarmasını tabii ki bekleyemeyiz ama hayatımızın sonuna kadar bize vurulan etiketleri hep sırtımızda taşıyoruz ya böyle kambur gibi.
Evet.
Annem benimle ilgili böyle düşünüyor, babam benimle ilgili böyle düşünüyor, onları yanıltmamalıyım.
Hı hı.
Nasıl bundan kurtulabiliriz yani bu etiketlerden? Tamam artık ya yeter buraya kadar hani deyip de söküp çıkartabilmemiz için nasıl bir süreç bizi bekliyor?
İşte zaten bunun farkında olmak önemli. Tamam, yani ben akıllıyım, bana o etiketi vermişler.
Hı hı.
Ben hayatım boyunca da her şeyi akıllı olmak üzerine hayatımı kurguladığımda kendime bazı konularda aptal olma izni vermem.
Hı hı. Hı.
Yani aptallık yapma izni vermem.
Hı.
Bizim toplumumuzda vardır mesela birine bir şey sor, Cem Yılmaz'ın esprisi gibi Faruk Eczanesi.
<chuckles> Faruk Eczanesi.
Ya bilmiyorum. Faruk Eczanesi bizde de öyle.
<chuckles>
Yani bilip bilmeden biz böyle bir konuda bize bir şey sorulduğunda biliyormuş gibi yapmak gibi çok işte hep buralardan gelen kötü bir huyumuz var.
Ama bilmiyorum demek çok ayıp.
Ama işte akıllı.
Sizi ayıplarlar.
Hah.
Aa, bilmiyormuş. Ne kadar ayıp.
Ama işte yine etiketten geliyor.
Hı.
Çünkü ben akıllıysam her şeyi bilmek zorundayım.
Hı. Ha, evet.
Tamam, zekiysem, akıllıysam bunu nasıl bilmiyorum? Bu izni veremiyorum kendime.
Hı hı.
Hayatıma böyle tezahür ediyor buralar.
Hı hı.
Yani aptalca bir şey yaptığım zaman kendime kızıyorum, kendimi cezalandırıyorum, kendime o hakkı vermiyorum. Çalışkan, çalışkan dedilerse bana, ya kendi işim dışında herkesin işine koşuyorum, bitap düşüyorum, kendime tembellik, hani dinlenme izni vermiyorum.
Hı hı. Evet.
Dinlendiğimde suçluluk hissediyorum, tembellik ediyormuş gibi hissediyorum. Neden? İşte sırf o etiket için. Ama hayat o kadar enteresan işliyor ki insan işte zihin, beden, ruh, bütün diyoruz. Bir süre sonra o çalışkan öğrenci olan, o çalışkan insan dinlenebilmek için kendini hasta ediyor.
Çünkü bir tek hastalandığı zaman kendine dinlenme izni veriyor.
Aa, çok acı.
Buralara gidiyor. Bilinçaltı süreçler, yani anlatabiliyor muyum?
Çok acı.
Yani buralar çok önemli noktalar. O yüzden bu etiketleri bizim özdeşleşmeden, tabii ki bizi bazı sıfatlar tanımlar.
Hı hı.
Güzel sıfatları hepimiz çok severiz. Ancak işte bunların altında kalmamak, çocuklarımızı da bunların altında bırakmamak çok önemli.
Tabii ki. Birazcık daha belki de dikkat etmeliyiz. Abartmadan. Yani tabii ki iltifat herkesin hoşuna gider. İyi sözler herkesin enerjisini yükseltir. Kabul ediyoruz. Ama bunu fazla da böyle
Kişiselleştirmeden.
kişiselleştirmeden.
O kişinin kişiselleşmeden o.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyebilirim, bugün çalışkan olabilirim ama yarın tembellik edebilirim. O yüzden Senem sen çok çalışkan bir kadınsın, bir kızsın demek yerine Senem bugün yaptığın
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
3 saat ayırman çok çalışkancaydı ya.
Hı.
Yani dediğim zaman bak bambaşka bir şey oldu.
Yani beni yarınla ilgili üzerimdeki ağırlığı hop alıyor. Çocuklarımıza da bu kadar küçük bir cümle farklılığıyla belki de onların üzerindeki yükü birazcık olsun alabiliriz gibi.
Aynen. Evet. Evet. Ha, akıllı demeye gerek yok. Çok akıllıca bir davranış diyebilirsin.
Evet.
Hani o zaman çünkü aptalca davranışlar da yapmaya izin veririm kendime. Ama ben eğer akıllıysam onu yakıştıramam işte.
Evet.
O da hayatta bizi çok durduran bir şey.
Son belki bir iki cümle olarak şöyle söyleyebiliriz. Kendimize ya da çocuklarımıza hata yapma lüksü tanımalıyız.
Ve bir şey diyeceğim.
Hı.
Hata yapmak lüks değildir. Lüks olduğu için zaten sıkıntı yaşıyoruz.
Değil midir?
Hata çok görüyor musun?
Bak ben de evet.
Bak hani kullandığımız dil kalıpları bile bizim aslında o konu hakkında ne kadar hata yapmak bir lüks değildir.
Heh, evet.
Hata benim en doğal hakkımdır.
Hı hı. İnsanız çünkü.
Aynen öyle.
Değil mi?
Hata yapma iznini kendime tanımam lazım.
Hı hı. Oradan da bir şey öğreniyoruz.
Çocuğuma tanımam lazım elbette.
Evet.
Ya hata muhteşem. Hata yoluyla öğreniyoruz asıl şeyleri biz.
Bunun için deneme sınavları yapılıyor. <laughs> Lütfen orada da orası da bir yara.
Evet. Aynen.
Her deneme sınavından full çıkartmasını bekliyorsunuz çocukların.
Hayır.
Ondan sonra çıkartmayınca da ama adı üzerinde deneme. Hayat gibi yani hani.
Yani bu sınavın amacı ne?
Heh.
Hangi konuyu öğrenmişim? Hangi konuda eksiklerim var?
Hı. Evet.
E tamam, yanlış olduğum konular eksiktir.
Hı.
O konu üzerinde çalışıp tamamlayayım. Deneme sınavlarının amacı budur.
Amacı budur. Aynı hayat gibi yani hiç değişmiyor.
Aynen öyle. Değişmiyor.
Bizi izlediğiniz için gönülden teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.